Merhaba arkadaşlar, bu videoda Google'ın bir işletim sistemi olan Chrome O S Flex'i beraber bir U S B belleğe yükleyeceğiz ve nasıl göründüğünü, nasıl çalıştığını test edeceğiz. Açıkçası daha önce Chrome O S Flex'i hiç denemedim. Son birkaç gündür haberlerde karşıma çıkınca bunu hem sizinle beraber test etmek istedim hem de deneyimlemek istedim. Bakalım öncelikle nelere ihtiyacımız var? Hemen bunu söyleyeyim size. Öncelikle arkadaşlar yapacağımız işlemde bir U S B bellek kullanacağız ve sizin de minimum sekiz gigabaytlık buna benzer bir U S B belleğe sahip olmanız gerekecek. Bu yapacağımız işlem diskinizin üzerindeki işletim sistemine, dosyalarınıza hiçbir şeye bir zarar vermeyecek. Bütün kurulumu U S B belleğin üzerine yapacağız ve işletim sistemini yani Chrome O S Flex'i U S B bellek üzerinden çalıştıracağız. Bilmeyenleriniz olabilir. Chrome O S genelde arkadaşlar Google Chrome'un Chromebook denen notebooklarında kullandığı bir işletim sistemi. Biz bunu yeni çıkan bir eklentiyle artık U S B bellekte ve herhangi bir P C'de, masa üstünde veya notebook bilgisayarda çalıştırabiliyoruz ve kurulum yapmadan çalıştırabiliyoruz. Eğer evinizde eski bir bilgisayarınız varsa, örnek veriyorum, e, bu bilgisayarı rahatlıkla Chrome O S Flex ile kullanabilirsiniz. Sistem gereksinimlerine bakalım. Chrome O S için arkadaşlar şöyle demiş Google. Intel ya da A M D işlemci. Bu otuz iki bit olabilir veya altmış dört bit olabilir demiş. Minimum dört gigabayt bellek demiş ve on altı gigabayt boş alana ihtiyacınız var demiş. Yani bu gereksinimleri karşılayan bir bilgisayarınız varsa Google Chrome O S Flex'i çalıştırabiliyorsunuz. İhtiyacımız olan diğer şey arkadaşlar, Google Chrome'un üzerine bir eklenti yükleyeceğiz ve o eklenti ile Chrome O S Flex'i indirip U S B belleğe yazdıracağız. Videonun açıklamasında Chrome O S Flex'i indirebilmeniz için gerekli olan eklentiyi bulabileceksiniz. Linke girdiğiniz zaman böyle bir Google Chrome eklentisi var. Chrome'a ekle diyorsunuz arkadaşlar. Uzantıyı ekle diyorsunuz ve bu eklenti Google Chrome'a yüklendi. Şurada da simgesi var. Hemen simgeye tıklıyorsunuz ve uygulama çalışıyor. Google alışkın olmadığımız şekilde Chrome'a eklenen bir eklenti üzerinden gerekli dosyaları indirmemizi sağlayan bir yardımcı program hazırlamış. Biz de bunu kullanacağız.
Yine bilmeniz gereken bir şey var işleme başlamadan önce. Bu işlemde U S B belleğinizin boş olması ya da işinize yaramayan dosyalarla dolu olması gerekiyor. Neden? Biz bu işlemi başlattığımızda arkadaşlar Chrome O S Flex bütün bu U S B bellek içerisindeki dosyaları silecek. Bu önemli bir nokta. Önemli bir dosyanız olmadığından emin olun. Bu aslında arkadaşlar Chromebook kurtarma diski oluşturan bir program. Biz bu programı kullanarak sekiz gigabayt ve üzeri bir U S B belleğe Chrome O S Flex'i yükleyeceğiz. Hemen başlaya tıklıyorum. Listeden bir model seçini tıklayacaksınız arkadaşlar. Üretici bölümünden Google Chrome O S Flex seçeceksiniz. Zaten burada da göreceksiniz Chrome O S Flex Developer seçeneği olacak. Sonra devama tıklayacaksınız. Hemen U S B belleği ben bilgisayarıma takayım. U S B belleği bilgisayara taktığım zaman tanıdı. Ben şu an on altı gigabaytlık bir bellek kullanıyorum. Burada on dört buçuk gigabayt gösterdi. Önemli değil. Burada bir uyarı veriyor. Diyor ki belleğinizdeki tüm dosyalar benim de söylediğim gibi silinecek dedi. Benim önemli bir dosyam yok. Şimdi oluşturu tıkladım ve indirme işlemi başladı. Burada önce dosyalar indirilecek. Daha sonra da bu dosyalar U S B belleğe yazdırılacak arkadaşlar. İndirme işlemi tamamlandı. Şimdi indirilen dosyaları U S B belleğe açıyor. Bu işlemi yaparken bir kez hata verdi arkadaşlar. İndirme başarısız oldu dedi. Ben geri gidip tekrar ileri yaparak indirmeyi yeniden başlattım. Sizin de başınıza böyle bir durum gelirse komple işlemi iptal etmeyin. Sadece geri gidin ve indirme işlemi tekrardan başlatın. Bu arada yaklaşık on dakika falan sürdü. Tabii internet hızınıza bağlı olarak indirme hızı da değişecektir. Şu anda açılan dosyalar U S B belleğe yazdırılıyor. Yazdırılma işleminin bitmesini bekliyorum. Yazdırılma işlemi bittikten sonra ne yapacağız? Bilgisayarımızı bu U S B bellek üzerinden açacağız arkadaşlar. Yani açılışı U S B bellekten gerçekleştireceğiz. Bu işleme başlamadan önce bir uyarı verdi ve cihazınızda bazı değişiklikler yapmak istediğini söyledi Chrome'un. Ben de buna onay verdim. Bu videoya yansımadı tabii. Çünkü diğer ekranda kaldı arkadaşlar. Sizde de böyle bir uyarı alırsanız ona onay verin. Yazma işlemi böylelikle başlayacaktır. Evet arkadaşlar, şu anda U S B belleğimiz hazır ve dosyalar U S B belleğe aktarıldı. Şimdi ne yapacağız? Yapmamız gereken şey şu. U S B bellek bilgisayara takılı kalacak. Bilgisayarda açılış önceliğini değiştireceğiz ve açılışı normal sabit diskimizden değil de U S B bellekten gerçekleştireceğiz. Ben burada bitti diyerek bu pencereleri kapatıyorum. Şu an U S B bellek bilgisayarıma takılı. Bilgisayarımı kapatacağım ve açılışı da daha sonra U S B bellekten yapacağım.
U S B bellek arkadaşlar şu an takılı. Bilgisayarı açıyorum. Açtıktan sonra ben F on iki tuşuna arkadaşlar basıl, bas, bas çek yapacağım sürekli. Bakın bu açılış önceliğini değiştiriyor arkadaşlar. Sizde bu farklı olabilir. Sizin bilgisayarınızda farklı olabilir bu işlem. Aklınızda olsun. Ben buradan sadece açılış önceliğini değiştirmek için F on ikiye bastım. Farklı bilgisayarlarda, farklı markalarda bu tuş değişik olabiliyor. Ne olabiliyor? Mesela F iki olabilir, F bir olabilir. Aklınızda olsun arkadaşlar. Bu tuşları sırasıyla denersiniz. Ben buradan SanDisk'i seçiyorum. Yani şu an takılı olan U S B belleğimi seçtim ve Enter tuşuna basıyorum. Chrome O S Flex logosu geldi şu an karşıma. Buradan ülke seçeneğini değiştirebiliriz. Ben ülkeyi listeden Türkiye olarak değiştireceğim. Şu an burada ekran kaydı seçeneği yok. Böyle normal telefonun kamerasıyla devam edelim. Hemen Türkiye'yi seçeceğim. Türkiye seçtim. Klavyeyi de Türkçe seçtim. Tamamı tıkladım. Açılış işlemi de devam ediyor arkadaşlar. Şu an Chrome O S yükleniyor. Yükleyebiliyorsunuz ama ben önce deneyin seçeneğini seçiyorum buradan. İleriyi tıklıyorum. İnternete bağlanmak isteyecek. Bağlı olduğum kablosuz ağı seçtim. Hemen şifresini gireceğim. Bağlan dedim. Şu an mevcut kablosuz ağıma bağlanacak. Gmail hesabımı isteyecek muhtemelen. Kabul et, devam et diyorum. Kim kullanacak diyor. Ben kendim kullanacağım. Sizi seçtim. Devam ediyorum. İşte burada Gmail adresinizi girmeniz gerekiyor arkadaşlar. Ben hemen buraya Gmail adresimi yazayım. Gmail adresimi girdim. İleri diyorum. Şimdi Gmail parolamı gireceğim buraya. Kabul et ve devam et diyorum. Ben senkronizasyon istemiyorum. Ya da şunu işaretleyeyim. Donanım bilgilerini toplamayla ilgili bir sözleşme çıkardı. Kabul et, devam et dedim. Telefonunuzu bağlayacak mısınız diyor. Hayır, teşekkürler dedim. Her şey hazır. Başlayın dedim ve şu an Chrome O S Flex ekrana geldi. Bakalım ilk ekranıma düştü. Henüz diğer ekranda hiçbir şey yok. Birazdan herhalde oraya da yansır diye düşünüyorum. Şu an iki ekranda görüntüm var. Bundan sonrası için şurada herhalde bir yerleşik kayıt özelliği vardı. Screen Capture gibi bir özelliği vardı.
Evet, bundan sonrası için bilgisayardan kayıt almaya devam edeceğim. Bakalım içerisinde Chrome O S Flex'te neler var göreceğiz. Evet, şu an Chrome O S Flex arkadaşlar kurulmuş durumda. Ekrana görüntüler geldi. Bakalım neler var. Chrome tarayıcısı var. Hemen interneti bir kontrol edelim. Ben arayüzünü beğendim arkadaşlar. Çok şık görünüyor gerçekten. Başka Gmail var. Google'ın takvimi var. Dosyalarım var. Google Meet var. YouTube var. Bakalım YouTube videoları çalışıyor mu? Evet, YouTube videoları da gayet güzel bir şekilde açılıyor. Şurada bir menüsü var. Buradan erişebileceğiniz diğer uygulamalar. Arkadaşlar, Chrome Flex açıkçası internette gezen, video izleyen, işte, e, Word'de, Excel'de yazılar yazan herhangi bir kişi için gayet iyi bir seçenek gibi görünüyor. Bilmeniz gereken önemli bir şey var bunda. Mesela Android uygulamaları çalışmıyor arkadaşlar. Yani üzerine Google Play gibi, App Store gibi bir uygulama marketi yok. Uygulama yükleyemiyorsunuz. Ama ne yapabilirsiniz? Eski bir bilgisayarda bunu rahatlıkla çalıştırabilirsiniz veya sadece öğrenci kullanımı için veya çocuğunuz varsa çocuğunuzun kullanımına sunacağınız bilgisayar için tercih edebilirsiniz. İnternete girebiliyor, rahatlıkla videolar izleyebiliyorsunuz, YouTube videoları izleyebiliyorsunuz, dosyalar üzerine işlemler yapabiliyorsunuz, resimlerinizi yönetebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi son derece şık, basit bir arayüzü var. Videolar, müzikler oynatabiliyorsunuz. Gayet şık, güzel bir işletim sistemi izlenimi verdi bende. Yine kamerayı kontrol edebiliyorsunuz. Bakalım başka neler var. Hani Google'ın kendi ürünü olan her uygulama neredeyse burada yer alıyor. Haritalarda dahil olmak üzere. Web mağazası var. Web mağazasına tıklayalım bakalım ne geldi. Normal bakalım, deneyelim. Chrome ekle dersek eklenti olarak bunları yüklüyor. Tamam, güzel. Google Chrome eklentilerini de yükleyebiliyor musunuz buna? Harika. Şu Chrome versiyonuna bir bakalım. Güzel. Gayet son sürümde şu an burada yüklü görünüyor. Eklentileri alabiliyorsunuz.
A P K dosyalarını vesaireyi buraya yükleyemiyorsunuz, çalıştıramıyorsunuz şu anda. Belki ilerleyen zamanlarda Google Play üzerindeki uygulamaları da Flex üzerine yükleyip çalıştırabileceğiz ama şu anda görünen bu tür A P K dosyalarını, Android cihazlarda çalışan dosyaları Chrome Flex üzerinde çalıştıramıyoruz arkadaşlar. Şurada bir ayarlar menüsü var. İşte Bluetooth ayarlayabiliyorsunuz, kablosuz ağ ayarlayabiliyorsunuz, kapatma açma düğmeleri ve diğer ayarlara ulaşabileceğiniz alanlar burada mevcut. Chrome O S versiyonuna bakalım. Google Chrome O S dedi. Evet, ilginç. Ben açıkçası bunu beğendim. Chrome Flex eski bir bilgisayarda çalıştırabilirim. Hani bazı denemeler yapmak için kullanabilirim. Siz de U S B bellek üzerinde tutabilirsiniz arkadaşlar. Ha şuna bir deneyelim. Mesela şu an takılı ama benim C sürücüsüne erişebiliyor mu? Ona bir bakalım. Evet, diski görüyor fakat dosya sistemi BitLocker'la şifrelendiği için şu an buraya erişemiyor. Fakat şifrelenmemiş alanlara erişebiliyor görüntüsünde şu anda arkadaşlar. Yine Google Drive üzerinde işlemler yapabiliyorsunuz. Google Drive dosyalarınıza erişebiliyorsunuz. Ve onları buradan Chrome O S Flex üzerinden de kontrol edebiliyorsunuz. Evet, ilginç bir deneyim. Siz de bunu tercih edebilirsiniz, test edebilirsiniz. Eğer benim keşfedemediğim farklı özellikler keşfederseniz videoya yorum olarak yazabilirsiniz. Bundan memnuniyet duyarım. Başka videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.